Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun ve basket dünyasının yeni videosuna hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni oyunumuz Metal. Evet arkadaşlar, şimdi bu Metal nedir? Görevleri var. Bu görevlerde neler yapılır? Ve nasıl bir oyun? Sizlerle incelemek amacıyla çekmiş olduğum bir video arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Siz görün nasıl bir oyun. Eğer arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp arkadaşlarınızla paylaşıp bir de yorum atarsınız arkadaşlar videoların altına. Çok sevinirim arkadaşlar. Yorum atanların yorumlara bir şeyler, emoji memoji bir şeyler sallarsanız arkadaşlar ve yazarsanız arkadaşlar videonun altında yazan kişinin nickname'leriyle birlikte videonun altında gözükecek arkadaşlar. Bir arkadaşımız başka bir video için yorum yazmış. Onu zaten buraya koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim. Bakalım Metal nasıl bir oyunmuş. Sizlerle birlikte görelim. Gerçi ben tabii ki gördüydüm de siz de eğer beğenirseniz arkadaşlar sizlerle tekrardan çekeceğiz. Devam ediyoruz. Evet, şimdi videoya geçelim. İstediğiniz bir oyunlar varsa da arkadaşlar yazabilirsiniz. Çekerim. Ama mobil tabii arkadaşlar. Şu an hala bilgisayara geçemedim. Onunla alakalı bir şeyler yapıyorum. İnşallah bilgisayarda başlayacağız. Evet arkadaşlar. Şimdiki Alan var, Emily var. Evet, E2 ile başlıyoruz.
My work took a little bit more time today. I had to go home at night.
Evet, buraya geçelim. Aa, Noel ağacı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Noel ağacı arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bu ne olsun? Noel şeyi olsun
I have to leave this fucking place.
diyeceğim ama yok. Onun için birazcık geç kaldık arkadaşlar. Biraz değil, bayağı geç kaldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Noel ağacı yapmışlar. Evet. Buradan bunu alamıyoruz. Güzel. Bunu buradan açarsak şey yapacaklar. Buradan her zamanki gibi elektrik var. Arkadaşlar bu birinci bölümü. Biz buraya neyle açıyorduk ya? Burası kırılmış.
Bunun sonra kırıldık. Burada ne vardı? Okusam bile anlamam zaten. Şimdi bir bakalım arkadaşlar neler yapacağız. Eğilelim alta. Evet. Hammer'ımızı bulduk arkadaşlar. Hammer'la şurayı kıracağız. Ama şu anlık açık olan bir yerler var mı? Yok. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu arada hazır güncelleme gelmiş bu oyuna. Bu oyun önceden böyle değildi arkadaşlar. Noel'e özel bir süsleme yapmışlar. Güzel olmuş. Beğendim. Neyse arkadaşlar, şimdi biz bu hammer'la şu anahtarı bir alalım.
Damn it. What's that noise?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar
I hope he won't notice that I was outside the cage.
her şey yolunda. Hiçbir şey yok metalcim. Şimdi sen bakıyorsun ha deyip çekip gidiyorsun. Tamam mı arkadaşım benim? Şimdi arkadaşlar bir konsantre olalım oyuna. Sizlerle zaten görüşeceğiz.
Huh?
Arkadaşlar bir de bir oyunu canlı yayında oyna derseniz arkadaşlar oynarım.
Well, wait a sec. Something's wrong here.
Onda da sıkıntı olmaz.
Goddamn imagination.
Bence de yavrum. Get me imagination. Haydi yallah. Adamsın. Şimdi 0 9 0 9. Burada bir şey yok. Tamam. Bu anahtar buraya açıyor mu? Hayır. Burada anahtar açılacak yer yok. Peki bu anahtar neye işe yarıyor? Ben onu anlayamadım. Burada ne var? Sopa var. Tamam. Evet. Ya arkadaşlar hatırlamıyorum. Buradan bir yardım aldım. Aa, lockpick buraya açıyordu. Doğru ya. Ben arkadaşlar önceden oynamıştım bunu da. Unutmuşum ya. Bu bak burayı hatırlıyorum arkadaşlar. Bunu şu kablo vardı. O kablodan şuraya hemen halledecektik. Bu okey. Şimdi bunu nereyle keseceğiz? Ben onu anlamadım. Bu nerede işimize yarayacak bizim?
Evet, lock. Lock anahtar galiba bununla açılacak. Yok, hayır. Bu metalin testeresi. Şimdi zaten bunu biz buraya bırakamazsak bize o bırakacak <laughs> arkadaşlar. Bir tane yüzümüze şey koyacak. Böyle çat diye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dışarıda da kardan adamımız var. Önceden bu yoktu. Dediğim gibi yenileme olmuş. Şurada ne var? Hiçbir şey yok. Tamam, buralarda da bir şey yok. Ama arkadaşlar ben şurayı anlayamadım. Ben bundan bahsediyor demek ki. O yüzden böyle elektrikli çözeceğiz. Orası açılacak anladığım kadarıyla da. Şimdi 0 0 9, tamam, 0 9 4 tane olması lazım. 1 0 9 1 E 0 9 1 3 hane oldu. Bir hane daha lazım. Acaba burada mı? Hayır. Orada değil. Allah Allah. Arkadaşlar eğer hani bu şifreyi bulamazsam siz eğer görüyorsanız yorumlarda yazın çünkü şu an onu arıyorum. Tam 0 9 0 9, daha doğrusu 0 91. Allah Allah. Ne acaba? Şunun içerisinde şey var mı? Bir tane dursun. Buradan bu arada elektrikler bizi böyle şey yapıyor arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Peki buralarda bir şey var mı? Yok. Bunda da bir şey yapılmıyor. 0 9 0 9 1. Şunu arkadaşlar bak işte bir şey olmuş. Arkadaşlar büyük ihtimal şu sopa var ya. Bir dakika. Buraya koyacağız. Oradan da şu demir başını alıp birleştirme yapacağımız yer orası anladığım kadarıyla. Şimdi bu ip ne işe yarıyor? Ve o niye oraya sıkıştırılmış? 9 1 0 0 9 1 0. Kaç? Buradan arkadaşlar. Yok yok. Bir dakika, şuradan ne diyordu? Bir daha bir buraya bir basalım, şey yapalım. Door what electronic lock. Ha, o zaman bu olacak arkadaşlar. Çünkü burayla buraya yapacağız. Ama bizim bir türlü arkadaşlar şeyi bulmamız lazım o zaman. Şifreyi 0 9 1 ve ama 4 haneli arkadaşlar. Eğer siz görüyorsanız yorumlarda yazın. Eğer bulamazsam. Şuraya şunu kapatalım. Allah Allah. Tavanda falan zaten ne arar? Şifre. Burada hemen kesin yok. 0 9 1. Her neyse. Burayı da açalım. Burada da bir şey yok. Şu mengeneyi nasıl açacağız arkadaşlar? Ha, bu burada diye yanıp sönüyor. Acaba burada bir şey mi var? Yok. Anlaşıldı. Bu burada bu testere burada işe bu testere burada işe yaramayacak. Şuraya kesme denedim de dedim arkadaşlar galiba burada bir şey var diye de yokmuş.
Gözükmüyor yani. Dayanamadım, açtım arkadaşlar. Ne yapayım? Şimdi 0 9 1 göremedim arkadaşlar ya. İlla bir tane daha gir diyor yani. Allah Allah, niye öyle bir şey yaptı? Tamam. Hiçbir sıkıntı yok hocam. Aa, nane yedik. Nane yedik.
Huh? Well, wait a second.
Nane yedik arkadaşlar.
Something's wrong here. This room couldn't fall by itself.
Evet. Bekledim. Bekliyorum arkadaşlar. Çıkamıyoruz. Ah. O zaman 10 10 9, o zaman şöyle bir şey olacak arkadaşlar yani. 10 10 94'ü deneyelim arkadaşlar. Başlayacağım ama ha. Ya nerede arkadaş bu şifre ya? Anlayamadım, bir türlü göremedim. Birazcık daha arayalım. Olmadı yardım alacağız arkadaşlar.
Huh?
Yapacak bir şey yok.
Well, wait a second. Something's wrong here.
Goddamn imagination.
Bence de. Bence de. Çok haklısın. Burada hiç normal bir şey göremiyorsun. Şimdi
Second. Something's wrong here. Goddamn imagination.
arkadaşlar kesin bu metinde bir şey var çünkü başka bir şey yok elimizde. Password. Bir dakika arkadaşlar, bir daha bakmak istiyorum. Bir dakika, bunlar kuzey, güney, doğu, batı. Acaba bu mu? Bilmiyorum arkadaşlar. Burada bir arkadaşlar çünkü burada hani şey yok. Şifre yok. Az önce de bunları çevreden <laughs> baktım arkadaşlar. Tamam. 10 9. Allah Allah. Ben arkadaşlar anlayamadım vallahi ya. Burada bir şey yazıyor ama yazmıyor. Kuzey, güney, doğu, batı benim ne işime yarayacak? Ben onu anlayamadım. Ben buraya elektrik look yani şurayı açarsam açarım. Açamazsam açamadım arkadaşlar. Niye bulamıyoruz ya? 10 9 2. Şaka gibi arkadaşlar ya. Güzel. Arkadaşlar hani siz görüyorsanız söyleyin, ben çünkü bulamıyorum. Hani anladık oraya gideceğiz, oraya nasıl gideceğiz? O kapıyı nasıl açacağız?
Yok arkadaşlar, bulamadım ya.
Huh? Well, wait a second. Something's wrong here.
Metal'cim burada güzel süslemişsin, aferin sana.
Goddamn imagination.
Güzel. Kitle. Acaba bunun altında mı bir şey var? Anlamadım gitti arkadaş. Aha buldum. Buldum buldum. 7. Heh. Şimdi ne demiştik arkadaşlar? 10 97. Gel buraya. Evet arkadaşlar. 10 97. Tamam de. Ya eh be ya. Ben daha ne yapayım? 10.97 değil. Benim bir yere not almam lazım. Neyse.
Huh? Well, wait a second. Something's wrong here. Goddamn imagination.
Bence de yavrucuğum. Evet. Şimdi 91 70 denesek olacak mı? Ey Allah'ım ya. 90-70 olmadı. 71-90 deneyelim bir de. Olmadı arkadaşlar.
Huh? Well, wait a second. Something's wrong here.
Oh. Bence de hocam.
Goddamn imagination.
Bence de hadi. Hadi yavrum. Haydi git yavrum. Güzel kitle ve git. Helal olsun. Şimdi 71-90 deneyelim bir de.
Shit.
Allah'ım ya. Yok arkadaşlar. Anlayamadım. Niye olmuyor bu? Tamam 7.
Huh? Well, wait a second.
71-90 mı? 71-09 da olabilir.
Something's wrong here. Goddamn imagination.
Allah Allah. Bu 7 değil mi? Evet. 71-09. Arkadaşlar burayı anlayamadım ben. Allah Allah.
Huh? Well, wait a second.
Oh.
Something's wrong here. Goddamn imagination.
Evet. O zaman bir de şöyle deneyelim. 07 91.
0 7 1. Allah Allah. Ben bunu anlayamadım arkadaşlar.
Huh? Well, wait a second. Something's wrong here. Goddamn imagination.
Ey Allah'ım ya. Ama burada da bir şey yok. Buralarda da bir şey yok. Ne var orada? Ben onu anlayamadım. Elimizde bir testere var yani. Ne arkadaşlar? Tamam. Ne işimiz yok o zaman. 9 97 01. Onu hiç denemedik. Değil mi arkadaşlar? 97 01. Bu da değil. 97 01 de değil. Peki 97 10.
Huh? Something's wrong here. Who opened the locker?
Locker mı? Hayır. Kilitlemişim burayı arkadaşlar.
En sonunda dedi otur yerine dedi arkadaşlar. Kilitledi bizi. Oteli de almış. Onu dedi bir tarafına, anladınız siz onu, neyse. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Eğer benim kaçırdığım bir yer varsa arkadaşlar yorumlarda yazın. Çünkü ben hani göremedim. Allah Allah. Belki şu halının altındadır. Halının altına da bakamıyoruz gerçi de. Neyse arkadaşlar. İpucu onu da aldık ama o da anlaşılmadı. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.